Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şimdi daha güzel, daha böyle sınavda çıkabilecek yerlerin içerisine doğru yavaş yavaş giriyoruz. Ama korkma hemen. Hemen korkma ya hocam, böyle deyince öyle bir gardım düştü falan. Yok, gard düşmek yok. O kadar güzel anlatacağım ki her şeyi cuk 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 yerine oturtacağız. Tamam mı? Korkma, korkma, korkma. Şimdi arkadaşlar artık iki nokta arası uzaklıklara yavaş yavaş başlıyoruz. Önemli mantıklar var. Güzel detaylar var. Bu detayları güzel öğrendiğinde hiç korkma, hiç korkma, hiç korkma. Haydi başlıyoruz şimdi. Ne diyormuş bakalım. Şimdi arkadaşlar bize önce apsisleri eşit olan iki nokta arasındaki uzaklık sorulduğunda normalde bizim ileride iki nokta arası uzaklık formülümüz var. O formülü bunlara uygularsan da çözebiliyoruz soruyu ama direkt sana iki noktanın apsislerini eşit verdiyse aralarındaki uzaklık bakın. Mesela noktamın bir tanesi bak A noktası neresiymiş? A'ya C'ymiş. B noktası neresiymiş? A'ya B'ymiş. Bak bunların nelere eşit? Apsisleri. Koordinat ekseninde düşünüyorum şimdi bak. A'ya B noktasını aldım. A'ya B noktası burada. A'ya C noktası burada. Tamam. O zaman bunların arasındaki uzaklık şu kadardır. Peki bu uzaklık neye eşit? Buna. Yani C eksi B'ye eşit. Yani apsislerin birbirlerine eşitse uzaklık direkt farklarının mutlak değerini alın da daha güzel olsun. Hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu şaşırırsanız eğer direkt ordinatları farkının mutlak değeridir. Tamam mı? Yani mesela verdi soru sana. A noktasını dedi 2'ye eksi 7 dedi. Tamam. B noktasını da 2'ye ne desin? 18 desin. İşte A ile B arasındaki uzaklık. İleride iki nokta arası uzaklık formülünü kullanarak da yapabileceğiz. Ama hızlı çözmek istiyorsan bunun apsisi 2, bunun da apsisi 2. Yani koordinat ekseninde şöyleler bunlar. Bir tanesi 2'ye eksi 7'ye gitmiş bak. 2 için eksi 7'ye kadar gitmiş. Diğeri de 2 için 18'e kadar gitmiş. O zaman bunların arasındaki uzaklık bu kadardır. 18 birim buradan var. 7 birim buradan var, 25. Veya ne diyeceğim arkadaşlar bakın 18 eksi eksi 7 25. Veya eksi 7 eksi 18'i yapacağım. Yani çıkaracağım birbirlerinden, mutlak değerini alacağım 25. Aynı hesaba geliyor. Şimdi aynı şey ordinatlara eşit olanda da var. Şimdi bir nokta verdi bana. Ne arkadaşlar? B'ye A. Bakıyorum apsisi B, ordinatı A. Bir nokta daha verdi. Bak C'ye A oldu. O zaman bunların arasındaki uzaklık şuradaki mesafe bu sefer apsisleri farkı kadardır. Yani B eksi C'nin mutlak değeri. Hangisinin büyükse büyükten küçüğü çıkarırsan direkt pozitif olur. Ama küçükten büyüğü çıkarırsan negatif olacak. Uzaklık negatif olamayacağı için etrafına mutlak koyup pozitifine çevireceğiz.
Bak şimdi. Diyor ki köşe noktaları olan üçgenin alanı nedir diyor. Arkadaşlar üçgenin alanı sorusu sorulduğunda ileride bir formül vereceğiz. Ama o formülü %99 kullandırtmaz sana. Şeklini çiz, noktalarını bul, olayını bitir. Bak koordinat düzlemini aldım. Diyor ki A noktası 3'e 2. Hemen x'in 3, y'nin 2 olduğu noktayı alıyorum. A noktasını buldum. A noktam burada. 3'e 2. Tamam. B noktası eksi 4'e 2. X'in eksi 4 olduğu yeri buldum buralarda bir yerde. Y 2. O zaman bunların arasında birleştireyim hemen. Bakın B noktası burada. Gördük mü? B de burada. C noktası 1'e 4. X'im 1'miş. X'imiz 1'miş. Y'miz 4'müş. Hemen bu noktayı da alıyorum yine kırmızı çizgilerle. 1'e 4. C de burası. Bak C burası. A burası. B burası. Şimdi bu üçgenin alanını istiyor. Birleştir bakalım. Çat, çat, çat. Gördük mü? Şimdi bu üçgenin alanını bulabilmek için üçgenin de içini sarıya boyayayım hadi sana. Üçgenin içini sarı gelin yaptım. Tamam. Bak şimdi bana üçgenin tabanı lazım. Tabanı şurası. Ne dedik arkadaşlar? Bunların ordinatları eşit olduğu için buradaki uzaklık farklarına eşit. Bak 3 eksi eksi 4. Yani 7. Ama buna hiç gerek de yok. Şuradaki uzunluğum kaç birim benim? 4 birim. Şuradaki uzunluğum kaç birim? 3 birim. O zaman tabanım 7 birim oldu. Yüksekliğim şimdi bak. Yüksekliğim de şurası. Şimdi burayı bulalım. Şimdi benim şuradaki uzunluğum kompleman kaç birim? 4 birim. Şurası kaç birim? 2 birim. 4'ün ikisi gitti. O zaman buradaki uzunluğum 2. Yüksekliğim 2. Tabanım 7. Yüksekliğim 2. Çarpıp 2'ye böldüm. Sorumuzun cevabı 7. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Üçgenin alanını biliyorsun. Geldim 18. soruma. Bakalım ne diyor? Köşelerinden biri orijin diyor. Diğeri B noktası olan bir OBC üçgeninin alanı 24 birimmiş. C köşesinin ordinatının alabileceği değerler toplamı. Hadi bir koordinat sistemini çizelim. Aldım koordinat sistemini. Tamam. Köşelerimden biri orijinmiş, aldım burada. Diğeri 8'e 0 noktasıymış. Yani x'i 8, y'si 0 burada. Şimdi arkadaşlar C'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi C burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Alan 24'müş. Şimdi bak benim C mesela buralarda bir yerde olsun, tamam mı? Birleştiriyorum şimdi. Birleştirdim.
Bak buranın alanından bahsediyor. Şimdi buranın alanını bulabilmek için şu üçgenin taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağım. Şimdi burası orijin 0. Buranın 8 olduğunu söylemişti. Tabanım neymiş benim? 8. He, o zaman yüksekliğim bu. Bak yüksekliğim bu. Şimdi bu üçgenin alanını bulacağım. Yüksekliğini h dedim. 8 çarpı h bölü 2'dir değil mi bu üçgenin alanı? Yani 4h. Bu 4h'ın bize 24 olduğunu söylemiş. Her iki tarafı 4'e böldüm. H dediğim 6. Peki h 6 ise C noktasının neyi bu? Ordinatı. Bak C noktasının ordinatı kaçmış? 6'ymış. Burada bir tanesi. Diyor ki ordinatın alabileceği değerler toplamları kaçtır diyor. C peki şöyle olabilir miydi bu üçgen arkadaşlar bakın. Böyle olabilir miydi? Böyle olduğunda yine tabanım 8 değil mi? Evet. O zaman bu üçgenin alanının da yine 24 olabilmesi için yüksekliğinin 6 olması lazım. Yani C'nin ordinatı bu sefer aşağıda. Ne oldu C noktası? İşte bir şeye eksi 6. Ordinatının alabileceği değerler toplamlarını istiyor. 1 6 1 eksi 6 0. 18. sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Üçgen ya yukarıdadır ya da aşağıda. Gel bakalım 19. Ne doğrusun 19? Diyor ki şekildeki A, B, B, A, B, A, B üçgeni eşkenar üçgenmiş. O zaman eşkenar üçgen dedi. Hemen eşit işaretlerini koydum. Bak bir kenarım 6'ymış gördün mü? Bitti. Eşkenar üçgen diyorsa şu 60'ları da yerleştir ki acaba ne istiyor bakalım. Diyor ki B noktası eksi 6'ya 0. Diyor ki buna göre A noktasının koordinatları nedir diyor. Çok basit. Eşkenar üçgen bilen işi bitirir. Yüksekliği indirdim. Eşkenar üçgen olduğu için bu eksi 6. 6 uzunluğu nasıl bölündü? 3 3 bölündü. 30 60 90 üçgen oluştu mu? Oluştu. 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı bunun kök 3 katı 3 kök 3. Sakın 3'e 3 kök 3 deme A'nın koordinatlarına bak. A sol tarafta. Sol tarafta olduğu için apsisi eksi 3. Yüksekliği şurası. Ne kadar? 3 karekök 3. Eksi 3'e 3 karekök 3. Hop 19. sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Gel bakalım 20. En çok karşımıza gelen soru kalıplarından bir tanesi noktanın analitiğinin dikkat dikkat dikkat. Şimdi iki kalıbı var. O 20. ve 21. sorular bu iki kalıbın değişik halleri. Birinde şekilde kare diyecek, birinde şekilde dikdörtgen diyecek. Aralarında nasıl bir fark var bakacağız. Diyor ki noktaları vermiş, D noktasının koordinatları nedir diyor. Şimdi bize nereyi vermiş arkadaşlar? B'nin apsisinin eksi 5 olduğunu, yani şu uzunluğun 5 birim olduğunu söylemiş. Tamam. Sonra A'nın ordinatının şurasının 0'a eksi 12, yani şurası 0'a eksi 12. Bu uzunluğun ne kadar olduğunu söylemiş bana 12. Şöyle aynı işaretleri koymayalım. 5, 12, 13 üçgenim oluştu.
Şimdi kare bilgisi bu soruyu çözdürecek. Kare diyor ya, bütün kenarları birbirine eşit. 5, 12, 13 üçgeni var orada, gördün mü? Bu sorular tamamen eşlik sorusudur. Şimdi C'yi de bulacağım, D'yi de bulacağım. C'yi de sorabilir soru. Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Şuradan şunu indiriyorum. Önce C'yi bulacağım. İndirdim. Şu üçgenin açılarına isim ver. 90. Bu açım alfa olsun. Bu açım beta. 90 alfa beta üçgen oluştu mu? Oluştu. Bu açım kaç derece? 90. 90 alfa, o zaman bu açım beta. Burası 90, 90 beta, burası alfa. Şimdi dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Kare diyorsa bu üçgen dikkat et, bu üçgen dikkat et. Şimdi burası da 13 mü? 13. Bak. 90'ın karşısındakiler eşit mi? Eşit. O zaman bu sarı üçgenle bu sarı üçgen eştir. Benzer değil. Benzer olan dikdörtgen sorusunda olacak. Burada eşlik var. O zaman burada alfanın karşısında 12 varsa burada alfanın karşısındaki uzunluk 12. Burada beta'nın karşısında 5 varsa burada beta'nın karşısındaki 5. Hadi bu noktanın koordinatlarını söyle bana şimdi. Kaç birim geldim sol tarafa doğru? 17. O zaman eksi 17 oldu. Tamam mı? Sol tarafta çünkü. Kaç birim aşağıya indim? 5 birim. Aşağı indiğim için eksi 5 buldum. Hadi D'yi kendim bul. Bir benzerlik daha yapacağım D için. Bu sefer buradan bu diki çizdim. Gördün mü? 90. Şimdi burası da 90. 90 beta, çat buradaki açım alfa, çat buradaki açım beta. Alfanın karşısında kaç vardı? 12. O zaman burada alfanın karşısında 12. Beta'nın karşısında kaç vardı? 5. O zaman burada beta'nın karşısında 5. Bitti. D noktasının koordinatlarını söyle şimdi bana. D bak buradan şuraya ne kadar gelmiş bak. Şurası apsisi. Apsisi işte sol tarafa doğru 12 gitmiş. Yani apsisi eksi 12. Ordinatı kaç birim aşağıya inmişim? 17 birim aşağıya inmişim. Eksi 17. Eksi 12, eksi 17. D noktasının koordinatları toplamları eksi 29'dur diyoruz. Bak mesela burada şurada da yapabilirdim bu üçgeni, gördün mü? Şöyle burada da yaparsam yine bak 90 alfa beta 90 alfa, burada da eş üçgenler oluşuyor. Tamam. Hadi gel şimdi 21. Şimdi 20. sorunun çok benzeri, yalnız burada benzerlik var. Orada eşlik vardı. Çünkü karenin bütün kenarları birbirlerine eş olduğu için, eşit olduğu için bu üçgen, bu üçgen, bu üçgen, bu üçgen eşti birbirlerine. Birebir aynısıydı. Şimdi dikdörtgen diyorsa benzerlik olacak. Hadi gel bakalım. Dikdörtgeninde diyor AB uzunluğu, OD uzun, AD uzunluğu, AB uzunluğunun iki katıymış. Bak AD, AB'nin iki katı. Hesaplayabiliyoruz ha. Pisagor'la hesaplayabilirsin ama yapmayacağım. Burası A kadarken burası 2A kadarmış. Hiç hesaplamayacağım bile. Niye uğraşayım ki onunla?
B noktasının koordinatlarını istiyor. Ben B'yi de bulacağım, C'yi de bulacağım. Soruda hangisi gelirse karşına. Şimdi bak. Dedim ki bu açım alfa olsun. 90 burada, burası beta. Alfa ile beta'nın toplamı 90. Bak dikdörtgen dediği için burası 90, burası beta oldu. O zaman hemen B'nin dik üçgenini oluşturdum, indirdim burayı. Bak burası 90, beta çat alfa. Şimdi bir üçgeni sarıya, bir üçgeni yeşile boyayacağım. Bak burası sarı gelin, burası da yeşil gelin. Tamam. Şimdi alfa beta 90 mı ikisi de? Evet. Şimdi burada alfanın karşısında 2A varken, 90'ın karşısında 2A varken burada 90'ın karşısında A var. Yani yeşil üçgen sarı üçgenin yarısıymış. O zaman burada alfanın karşısında 12 varsa burada alfanın karşısında yarısı 6. Burada beta'nın karşısında 8 varsa burada beta'nın karşısında yarısı 4. O zaman B'nin koordinatlarını söyle bana. Sol tarafa doğru kaç birim gelmişim? 8, 6, 14. 14 oldu. Yukarı kaç çıkmışım? 4. 14'e 4. Buldum. Toplamlarını istiyor 18. Ama ben C'yi de bulduracağım sana. C için bir üçgen daha oluşturuyorum şimdi. Aldım. C'nin içini ne renge boyayacağım? Yeşile. Niye? Şu yeşille burası birebir aynı üçgen olacak. Bak hemen burası 90. Beta, alfa, burası ne? Beta. Bak dikdörtgen olduğu için burası A ise burası da A. O zaman yeşil üçgenle bu yeşil üçgen aynı. Burada alfanın karşısında 6 varsa burada alfanın karşısında 6. Burada beta'nın karşısında 4 varsa burada beta'nın karşısında 4 var. Hadi C'nin koordinatlarını söyle şimdi bana. Sol tarafa kaç birim geldim? Bak burada. 6 birim geldim sol tarafa. O zaman apsisi 6. Yukarı kaç birim çıktım? 16 birim çıktım. 6'ya 16. Onu da sorarsa onu da yaptı Selim Hocan senin için. Haydi gel bakalım 22. Bu soru bir tık zordu sanki yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bize kareyi vermiş. Kare demiş. Noktaları vermiş. E noktasını istiyor. E noktası burada. Burada birazcık daha işler değişik. Nasıl buluruz E noktasını? Yine benzerlik var ama dikkat etmem gereken bir nokta var. Ne bu noktamız? Şimdi bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir kere bilinen yerleri bir yerleştirelim. Şimdi bir kere kare diyor. Karenin bütün kenarlarının eşit olduğunu bir kere kullanacağım. Bunların hepsi birbirine eşit. Tamam. Bak sorularda niye kare diyor acaba? Niye dikdörtgen diyor? Özellik kullandırtacak demek ki. Şu 3 ile 6'yı yerleştiriyorum. Bakın şurası 3 birim, şurası 6 birim. Tamam. Şimdi dik üçgen oluştu değil mi orada bir tane? Dik üçgen. Ne demiştik dik üçgende?
Dik kollardan biri diğerinin 2 katıysa hipotenüs kısa olanın kök 5 katıydı. Şurası 3 kare kök 5. Tamam mı? Bak bilmeyenler için, hatırlamayanlar için hemen Pisagor'da yapalım şurada. 3 burada, 6 burada, A diyelim. A'nın karesi eşittir 3'ün karesi artı 6'nın karesi 36 45 yapacak. A kare eşittir 45 ise A kök 45, kök 45 de 3 kök 5'tir. Şimdi buradaki üçgende olayımı yakaladım. Şimdi burada küçücük bir benzerlik yapacağım bak şimdi. Burası alfa, burası 90, burası beta. Şimdi istenilen yere geçiş yapacağım bak. Alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğu için burası alfa ise buradaki açım beta. Burada 90'ım var, 90 beta alfa. Şimdi bir üçgeni sarıya boyuyorum. Bu üçgeni sarıya boyuyorum. Tamam. Bir üçgeni de yeşile boyuyorum şimdi. Bir üçgeni de şöyle yeşile boyadım. Şimdi bu üçgenler birbirlerine benzer arkadaşlar. Şimdi benzerliği bitiren işi bitirecek. Bak alfa beta 90, bu da alfa beta 90. Şimdi yalnız karenin bir kenarını 3 kök 5 buldum ya. Her yere 3 kök 5'i yaz, yoksa çözemezsin işi. Hadi benzerliği yapalım şimdi. Bu üçgende alfanın karşısında 6 var. 6. Bu üçgende alfanın karşısında ne var? 3 kök 5 var. Tamam, 3 kök 5. Şimdi bana x şurası lazım ya, E noktasının koordinatı. Yani şu uzunluğu bulursam, hipotenüsü bulursam iş bitecek. Şimdi bu bir üçgende 90'ın karşısında 3 kök 5 var. Buradaki 90'ın karşısındaki uzunluğa da x diyelim. X. Bitti işim. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 6x eşittir. 3'te 3'ü çarptım 9. Kök 5'te kök 5'in çarpımı 5 yaptı. 9 çarpı 5 45 yaptı. Her iki tarafı 6'ya böldüğümde x dediğimiz 45 bölü 6 oldu. Onları da arkadaşlar 3 ile sadeleştirirsem 15 bölü 2. Neresi 15 bölü 2 bak? Benim şuradaki uzunluğum 15 bölü 2 oldu. Bak şimdi. Eksi 3'ten 15 bölü 2 birim sağa gidiyorum. Eksi 3'ün üstüne 15 bölü 2'yi eklerim. Olayım biter. Payda eşitledim. Eksi 6 artı 15 bölü 2 yaptı. 9 bölü 2. Hop işaretledim geçtim. 23. Tam sınavlık bir soru. Tam sınavlık bir soru. Altıgen bilgisini küçük küçük hatırlarsan zor değil. Tamam. Şimdi diyor ki dik koordinat düzleminde merkezleri O1, O2, O3, O4, O5 olan 5 tane altıgen şekildeki gibi yerleştirilmiş diyor. İncik gibi dizmişler. Tamam. O1 merkezi düzgün altıgenin bir kenarı y ekseniyle çakışık. Bak bir kenarı y ekseniyle çakışık. O5 merkezli düzgün altıgenin B köşesi x ekseni üzerindedir diyor. Tamam, şekli anlatmış. OA'nın bize kök 3 olduğunu söylemiş. O4 merkezli düzgün altıgenin merkezinin apsisi nedir diyor. Yani O4'ün şuradaki apsisini istiyor bizden. Şurasını istiyor. Tamam. Şimdi önce bir altıgen bilgisini hatırlayalım mı arkadaşlar? Şuraya sana bir altıgen çizeyim. Şöyle bir altıgen çizelim. Şimdi hem de altıgen de hatırlatmış olayım. Hep başlarken çok geometri bilgisi, baştaki bilgiler lazım değil dedik, çıktı dedi. O zaman anlatacağız. Şimdi arkadaşlar altıgenin iç açıları kaç dereceydi? 120 dereceydi, unutma. Tamam. Sonra altıgende arkadaşlar bizim kenarlarımız A, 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 A ise 30, 30, 120 üçgenleri oluşuyordu. Bak altıgen tekrarı. Burada 120 var. İkizkenar üçgen 30, 30. O zaman kısa köşegenim A kök 3 kadardı. Altıgenin bir de uzun köşegeni vardı. Uzun köşegende tam altıgeni ortadan bölen. Bu da bizim kenarımızın kaç katı oluyordu? 2 katı. Bakın şurada 30, 60, 90 üçgeni oluşuyor. 90, burası 60, burası 30. Altıgeni hatırladık. Şimdi bak. Buradaki altıgeni şu altıgen gibi düşünün. O1 merkezli olanı. O zaman buradaki şuradaki dış açısı bunun kaç derecedir? Burası 120 derece ise 60. Yani benim şuradaki küçük açım 60 dereceymiş. Orada küçük bir ne üçgeni oluştu? 30, 60, 90 üçgeni oluştu. Şuraya çizeyim onu ben. Hatta şekli üstünü temizleyeyim, şurayı yeniden çizeyim. Büyüğünün üstünden yapayım. Gel. Yeniden bir altıgen çiziyorum sana şimdi şöyle güzelce. Çıt, çıt, çıt. Şöyle tam düzgün olsun. Şöyle aldım. Şöyle bir altıgen çizdim sana. Bu O1 merkezli altıgenimiz bu olsun. Koordinat eksenlerini de çizelim. Bakın şurası kötü çizdim altıgeni. O1 merkezli altıgen böyle durmuyor ki. Köşesi burada. Tam köşesi burada olacak şekilde çizeceğim. Şöyle 1, 2, 3, tamam mı? 4, 5, 6. Biraz kötü çizdim ama olsun. O1'i çizdim. Şimdi x eksenim tam burada bak. X eksenim tam burada. Y eksenim de tam burada. Şimdi ben buradaki açının kaç derece olduğunu biliyorum. 120. O zaman buradaki açım 60. Buradaki açım 30. Biraz önce de yanlış yazmışım arkadaşlar. Özür dilerim. Burası değil. Tamam. Şimdi bize OA uzunluğunun, şuradaki uzunluğun ne kadar olduğunu söylemiş? Kök 3 olduğunu söylemiş. 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı 1. Burası 2 oldu. Tamam. Artık altıgenin bir kenarını buldum. Şimdi altıgen bilgisini iyi kullananlar soruyu çözecek arkadaşlar. Şimdi bak. Benim Benim O4'ün şurayı birleştiriyorum. Gördünüz mü? Benim sorulan uzunluk buradaki uzunluğa eşittir. Bak şimdi. Benim şuradaki uzunluklara ihtiyacım var. Gördünüz mü? Şurası, şurası eşit bir kere bunlar. Bunlara ihtiyacım var. Bunlar acaba kaç birim? Arkadaşlar bak buradaki uzunluk şurada da var aynısı. Burada da var. Bak burada da var. Gördünüz mü? İşte tam ortadan böldüğünüz zaman kök 3 burası. Bak zaten 30 30 120 üçgeni vardı bakın. Şuradan şunu da çizersem burası 2 2. 2 kök 3 kadar burası. Yani bir tanesi kök 3. Benim şuradan şuraya kadar gelen uzunluğum kök 3'müş. O zaman bir kök 3 burada var. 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 Bir kök 3 burada. Hepsi aynı şekil çünkü. Peki şuradaki uzunluğum ne kadar? Orası da kök 3. O zaman buradaki uzunluğumda kaç tane kök 3 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kök 3 var. 6 kök 3'ü işaretlerim. İşim biter. 23. sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız olmuş oldu. Tamam mı? Altıgen bilgilerini kullandık. İşi bitirdik. Gel bakalım 24. 24. soruda da ikizkenar yamuk özelliği var. Ama bildiğimiz bir özellik, korkmayın. C ile C üssü noktaların ordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi ikizkenar yamuğu tam köşegeninden kesmiş. Sarı üçgeni buraya, mavi üçgeni buraya yerleştirmiş. AB ile DC paralelmiş. Yamuk özelliği zaten bu. Şimdi ordinatları toplamını istiyor. Basit soru. Önce ikizkenar yamuk özelliklerini bir kullanalım arkadaşlar. Şimdi bize 6, 6, 12'yi vermiş. İkizkenar yamuk sorularında biz ne yapıyorduk her zaman? Şunu indiriyorduk ve şunu indiriyorduk. İki tane dik atıyorduk. Burası 90, burası 90. Burada bir dikdörtgen oluştu şurada gördünüz. Burası 6 ise burası da 6. Bak bizim bir kere burasıyla da burası birbirine eşit. 12'nin 6'sı gitti. 12'nin 6'sını attım, geri 6 kaldı. O zaman buralar eşitse burası 3, burası da 3. Şimdi bak şurada bir dik üçgen var. İçini sarıya boyadım, gördün mü? Gördün mü üçgeni? Bir kenarı 3. Bak şurası dik üçgen, bir kenarı 6. 30, 60, 90 üçgeni o zaman. Şuradaki açım 30, buradaki açım 60. O zaman buradaki açım 60, ikizkenar diyorsa burası 60. Buradaki açım kaç derece? 120 derece. Çünkü yamukta karşılıklı açıların toplamları 180'di. O zaman bak bitti sorum. Şimdi bir kere arkadaşlar bunu koydu buraya. Bizden C üssünü istiyor. Bak C üssü için yine buradan bunu indirdim. Bak indirdim. Tamam mı? Bak şurası sarı üçgen. Yani şuradaki sarı üçgenim burada.
Ne kadardı burası arkadaşlar? 3 kadardı. Peki şurası ne kadar? Burası da buranın tamamı kadar işte. 12'nin 3'ü burada. Buraya ne kaldı? 9. Şurada 30 60 90 üçgeni vardı. 12'nin karşısı 3 ise 60'ın karşısı ne kadar? 3 kök 3. Hop 3 kare kök 3 oldu. İşte C üssü noktasının koordinatlarını söyle bana şimdi. 9'a 3 kök 3. 9'a 3 kare kök 3. Geldik şimdi buraya. Şimdi arkadaşlar bakın şunun üstünü sildim şunu. Burada 1, 30, 30, 120 üçgeni var bak. İkizkenar çünkü burası. O zaman ne oluyordu arkadaşlar 30, 30, 120 üçgeninde? 30'un karşılarının kök 3 katı. O zaman burası da 6 kök 3 oldu. Bunu buraya yerleştirince şu uzunluğum 6 kök 3 olmadı mı? Oldu. O zaman C noktasının koordinatları 0'a 6 kök 3 oldu. C ile C üssünün ordinatları toplamını istiyor. 6 kök 3 bununki, 3 kök 3 bununki, 9 kök 3 efendim. 24. sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Gel bakalım 25. Gel bakalım 25. Tamam, bu da bu videonun son sorusu olsun. Sonra arkadaşlar iki nokta arası uzaklığa başlayacağız. O video bir tık uzun olacak ama en önemli videomuz da o olacak. Şimdi 25. soruda yine bir bıyıklı soru. Şimdi A noktasının koordinatlarını vermiş. Yani 12 demiş. 12'ye 0 ise benim şuradaki uzunluğumun kompleman 12 olduğunu biliyorum. Tamam mı? A noktası 12'ye 0'mış. Sonra demiş ki bir açıortay var. Ha, burayla bura birbirlerine eşitmiş. Sonra 6 vermiş. Bir de bir yerlere eşit vermiş. OC ile BA. BA nereye eşitmiş? OC'ye eşitmiş. Eşit işaretlerini koydum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi sana yine burada bir hatırlatmam gereken bir şey var. Açıortay özelliği. Şimdi bir soruda bir açıortay çizildiğinde açıortay doğrusunun bu kola olan uzaklığıyla, bak bu açıortaysa açıortay doğrusunun kollara olan uzaklıkları birbirlerine neydi? Eşit. Sadece bu kadar mıydı? Oluşturduğu yollarda kolların parçaları da eşitti. Şimdi burada benim açıortay doğrum var bakın. Şu doğrum açıortay doğrusu. Bu açıortay doğrusundan bu kola dik atılmış mı? Atılmış. 6'ymış. O zaman bu kola diki de hemen kendim atıyorum ve bunun uzunluğu da 6'dır diyorum. Tamam. Şimdi ne oldu bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim de şu açıya alfa diyelim. Şu açı da alfa olsun. Bakın eşit çünkü ikizkenar ve bu özellikten dolayı şu uzunlukla da şu uzunlukla eşit oldu. Bak açıortayın kola diki attım, kola diki attım. Oluşan parçalar da birbirlerine eşit oldu. O zaman buradan attım diki, buradan attım diki, bu parçayla da bu parça eşit oldu. O zaman üçü eşit birbirlerine. Şimdi ben şu parçanın uzunluğuna x kadar diyeyim. Buranın tamamı ne kadardı?
12 idi değil mi? O zaman 12'nin x'i gitti. Buradaki küçük parça ne kadar oldu? 12 eksi x. Burası da x. Burası da x. Şimdi bir sarı gelin oluştu tekrar burada, gördün mü? Dik üçgen. 90'ın karşısında x var. X'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 12 eksi x'in karesi. Pisagor bağıntısıyla işimi bitiririm artık. X kare eşittir 36 artı kare açılımı. Birincinin karesi 144. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı 24x. İkincinin karesi x kare. X kareler birbirlerini götürdü. Şu eksi 24x karşıya artı 24x olarak geçti. Bunları topladım, 180 yaptı. Her iki tarafı 24'e böldüğüm zaman x eşittir 180 bölü 24 oldu. Şimdi 12 ile sadeleştirelim. 12'ye böldüğüm zaman burası 15 yapar. Aşağısı 2. AB'yi soruyor. Yani x'i soruyor bize. 15 bölü 2 cevabına ulaştım. Bitti. Zor değil. Zor değil. Hiç korkma. Hiç korkma. Şimdi bundan sonraki dersimizde arkadaşlar iki nokta arası uzaklığa başlayacağız. Ondan sonra iki nokta arası uzaklık. Onu bitirdikten sonra doğruları böyle belli bir oranda bölmelerimiz falan var. Ondan sonra üçgen alanı alanı hesaplama. En sonunda da biraz daha farklı sorular çözerek noktanın analitiğini bitiriyoruz. İyi bakın kendinize efendim. Görüşmek üzere.